Evet, ne deniyoruz?
Ekşi sakız.
Evet. Hazır mısın?
Hazırım. Allahu Ekber yine.
Hadi paylaşalım.
Mor.
Mor benim.
Pembe.
Evet.
Yeşil.
Evet.
Sarı.
Evet.
Bundan kırmızı.
Kırmızı.
Bu kadar.
Tamam. Geri kalanını kaldırdım. Hangi rengi denemek istersin?
Hangi rengi mi? İlk önce senden lütfen.
Evet. Hayır, sen.
Allah. <laughs> Lütfen ilk önce sen.
Hangisiyle başlayayım? Pembe.
Ya ben söyleyecektim.
Hangi renk olsun?
Sarı.
Peki.
Sarı daha iyi. <laughs>
Hmm. Çok fena. Çok ekşi bu. Vardı.
Çiğnemek istemiyorsan şunu at.
Sıra sende.
Hangi renkle deneyeyim?
Sarı.
Sarı.
Açalım mı?
Ben açarım.
Mm-mm. <laughs>
Ne yapayım lan? Hadi gidin içeri.
Çok güzel.
Soğuk bunlar, soğuk.
Nasıl?
Çok ekşi. Beğenmedim. <laughs>
Sonra güzelleşiyor değil mi?
Evet, ondan sonra küçülüyor benimki gibi. Benim sakızım var ya.
Evet.
Onun gibi küçülüyor.
Evet.
Ben de bugün getirden alacağım. Çok güzel.
Tamam.